Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Mimar Ferdi Zeyrek, Büyükşehir Belediyesi ve MASKİ Genel Müdürlüğü çalışanlarıyla bayramlaştı. Başkan Zeyrek, bayramınız kutlu olsun. Ailenizle, sevdiklerinizle çok güzel bir bayram geçirin. Çok mutlu olun. Bayramdan sonra genç, dinamik ve heyecanlı bir şekilde tekrardan elinizi taşın altına koyarak, kendinizden bir şeyler katarak hareket etmenizi istiyorum, ifadelerini kullandı.
Ben sizinle birlikte mesai arkadaşı olmaktan gerçekten çok mutluyum. Öncelikle birbirimize saygı duymamız gerekiyor. Benden yana hiçbir zaman böyle bir şey görmezsiniz. Saygının yanında birbirimizi de sevmemiz çok istediğimiz bir şey. Zor bir şey olabilir ama birbirimizi saymak ve sevmek buranın başarısı ve Manisa'mı bir adım öteye götürmek anlamına geliyordur. Bayramda çok dinlenelim. Çok dinlenelim çünkü bayramdan sonra çok yoğun bir tempo bizi başlayacak. Ve size bayramdan sonra şöyle bir şey isteyeceğim sizden. Bulunduğunuz birimde daha ileri gidebilmek için veya şu anki mevcut sorunlarınız nelerdir? Bunları bana tek tek yazmanızı istiyorum. Çünkü ben tek başına karar veren bir kişi olmayacağım. Bu kararı sizlerle paylaşacağım ve en doğruyu bulup da buradan en doğrumu adımı atmak en büyük hayalim ve isteğim. Şurada dolaşan insanlar veya Selendi'nin köyündeki insanlar bizden hizmet bekliyor. Attığınız her imzada veya aldığınız her kararda, çalıştığınız her saniyede 1,5 milyon insanın vebali var. Onların hakkını biz burada temsil ediyoruz. Lütfen çalışırken veya mesai arasındaki bıraktığınız boşluklarda bu vebali düşünün. Bu vebal aklınıza gelsin ve buna göre hareket edin. Ben protokolü sevmeyen biriyim. Sadece burada temsil makamıyım ve karar vericiyim. Ben sabah geldiğimde beni burada onlarca kişi karşılamasını ben istemiyorum. O onlarca kişi sadece mesai saatlerinde görev yerlerinde olsunlar ve aldıkları paranın hakkını sonuna kadar versinler.